Avustralya'daki muhalefet partileri ve insan hakları örgütleri Avustralya Dışişleri Bakanı'nı Uygur meselesinde diğer ortak ülkeler gibi adım atmamakla suçladı. Onlar iktidardaki İşçi Partisi'ni Çin'deki insan hakları ihlallerini ele almamakla suçladılar ve neden Britanya, A B D ve Avrupa Birliği tarafından kabul edilen yaptırımları ve seyahat kısıtlamalarını getirmediklerini sordular. İngiltere Dışişleri Bakanı beş yıl sonra Pekin'i ziyaret ederek Çin Başbakan Yardımcısı Han Zheng ve Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile görüştü. İngiliz Guardian gazetesinin haberine göre bakan Çin ziyaretini savundu ve Çin'le bağların tamamen kesilmesinin hata olduğunu söyledi. Dünya Uygur Kongresi Londra Ofisi Başkanı Rahime Mahmut, İngiliz The Spectator ve Guardian gazetelerinde bu konuyla ilgili bir inceleme yazısı yayınladı. O yazısında İngiliz hükümetini Çin'e yaptığı bu ziyarette Uygur katliamını görmezden gelmekle ve hatta soykırıma suç ortaklığı yapmakla suçladı. Mahmut ayrıca Financial Times'ta İngiltere Dışişleri Bakanı'na açık bir mektup yayınladı. Çin, Batı Afrika ülkesi Benin'le ikili ilişkilerini stratejik ortaklık seviyesine yükseltti. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Pekin'i ziyaret eden Benin Cumhurbaşkanı Patrice Talon'la görüştü. Talon için düzenlenen devlet töreninin ardından Büyük Halk Salonu'nda yapılan görüşmede liderler Çin'le Benin arasında stratejik ortaklık kurulmasında mutabakata vardı. Çin Başbakanı Li Qiang, Pekin'i ziyaret eden Uluslararası Para Fonu I M F Başkanı ile görüşmesinde I M F'e küresel ekonomide korumacılığa, bağları koparmaya ve tedarik zincirlerini kesmeye yönelik girişimlere karşı çıkma çağrısında bulundu. Uranyum zengini Kazakistan kendi nükleer santrallerine sahip olmak istiyor ama bunun için bir referandum gerekecek. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Cuma günü yaptığı açıklamada ülkenin ilk nükleer santralini inşa edip etmeme kararını vermek için referanduma gidileceğini duyurdu. İtalya'da Ustica katliamı olarak bilinen bin dokuz yüz seksende Ustica Adası açıklarında seksen bir kişinin öldüğü uçak kazasının arkasında bir Fransız füzesinin olduğu ileri sürüldü. Ülkede bir dönem başbakanlık, bir dönem Anayasa Mahkemesi Başkanlığı yapan Giuliano Amato, La Repubblica gazetesine verdiği röportajda eski havayolu firması Itavia'nın yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz seksendeki Bologna-Palermo uçuşunu gerçekleştiren D C dokuz model uçağın Ustica Adası açıklarında düştüğü olaya ilişkin daha önce de gündeme gelen önemli bir iddiayı dile getirdi.